Bornova tırmanma yarışında birinci kategoride birinci Afşin Baydar oldu. Afşin Baydar, yarış nasıl geçti?
Valla e, bir tırmanmaya göre oldukça süratli bir yarıştı. E, bayağı büyük süratlere çıktık ancak e, iyi bir yarış çıkardım. İlk defa birinci oldum kategoride. E, bundan sonra da bunun devam edeceğini tahmin ediyorum.
Bornova tırmanma yarışı genel klasmanın sonunda Bayanlar Kupası'nda İhsan Berker kazandı. Nasıl geçti bugünkü yarış?
Çok güzel geçti. Çok kaygan bir pistti biliyorsunuz ve de çok süratli bir pist. Güzeldi.
Sezon vallahi benim için çok zevkliydi. Dört ayaktan yapıldı. Birincisi İzmit'teydi. Onda da e, bir oldum. Ondan sonra İzmir'deydi. İzmir'de de bir oldum. Bursa'daydı. Bursa'da da bir oldum. Bu son ayaktı. Zaten ra- çok rahattım. Yani e, bu dördüncüsü zaten geçecek şey yok. Opel takımı çekildi. Onlar da e, bayağı bir farklı geçmiştim zaten İzmir'de de, Bursa'da da. Bursa'dan sonra zaten o cezaya da atıldı. Burada rakipsiz kaldım iyice. Burada da çok rahat döndüm. Yani Türkiye şampiyonu oldum sayılır. Resmi değil ama yani puanlara göre Türkiye şampiyonuyum.
Evet şampiyon, seni kadar biz de heyecanlıyız. sekiz saniye farkla galiba bu etapın startında start aldın. Nasıl geçti? Hata yaptın mı? Ne düşünüyorsun? Birinci oluyor musun?
Bir hata yok tabii, birinciyiz herhalde. Bir iki üç saniye verdim zannediyorum burada. Ee, çünkü benim önümde iki tane çok önemli Avrupa Şampiyonası rallisi var. Ee, hiçbir şekilde kan kaybetmek istemiyorum. Arabayı yormak istemiyorum. Onun için belli bir avantaj elde ettikten sonra işte on altı on yedi saniye öne geçtikten sonra yedire yedire geliyoruz. Gayet şey bir tempoda, gayet gezme temposu yakın.
Serdar, şu anda on beş saniye var. Bekliyoruz. Sen de istersen bekle. Hep birlikte yaşayalım bu anı. Ka- kazanmana şu anda on beş saniye var. Daha gelmedi. Galiba kazandın Serdar. Şu anda beş saniye var. dört, üç, iki, bir. Sen gidebilirsin. Kazandın. Kutluyoruz Serdar. Başarılar devamını diliyoruz.
Ha gayret çocuklar. Evet, otomobil çalışıyor ama nafile. Bakalım Hakan Dinç neler diyor.
Geçmiş olsun Hakan. Yeşil Bursa Rallisi bu noktada sonuçlandı. Galiba şanzıman, senden dinleyelim. Ne oldu?
Ee, zaten günün ilk etabında üçüncü vitesimiz kırılmıştı. Öyle idare ediyorduk. Biraz da süspansiyon <clears throat> da bir problem çıktı etabın başında. Onu hallettik. Derken aradaki farkı kapamaya başladık. İlk Dağ Akça'da Necat'ı geçtik on beş on altı saniye. Ondan sonra Renç Koçubey'de yine geçtik. Fakat üçüncü vites tabii çok zarar vermeye başladı. Çünkü <clears throat> çok e, vıdı vıdı etaplar olduğu için üçüncü vites çok lazımdı. Bayağı problem oluyordu. Dağ Akça'da çok hızlıydık İkinci çıkılışta. Ve e, bu sizin olduğunuz noktaya kadar da çok iyi gel geliyorduk aslında. Fakat bir anda yine üçüncü vitese atmamak için dörde attığımda komple herhalde şanzıman ya priz direkt kırıldı ya komple içi dağıldı, bilemiyorum. Ve bu noktada genel klasman ikincisiyken yarışı Bitiremedik.
İlk yarışın ikincisi Volkan Işık ise finişte biraz üzgün görünüyordu. Volkan, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasıl geçti yarış, bir anlatır mısın?
Bizim için zaten bir iddia yoktu. Bu arabalarla pek ee, baş edemezdik. Baş, çok güçlü arabalar vardı. Onun harici Samandıra'da takla atıyorduk.
Evet, o bizim önümüzde oldu. Kameraman arkadaşımız altında kalıyordu, az kaldı.
Ha, bir <laughs> farkında değilim. Ee, onun harici bir şey olmadı. Travers falan evrildi. Ondan sonra yavaş tempoyla bitirdik.
Peki kaza nasıl oldu?
Biraz hızlı geldim. Ee, dışa fazla açıldık. Sonra yamaca patladık.
Evet, zor yarış nasıl gidiyor?
Güzel geçiyor. Bu hızlı, bayağı hızlı etaptı bu geldiğimiz. İlk etapta çok yavaş fakat en çok orada terliyoruz. Çünkü kar yağmış gibi yollar korkunç kayıyor.
Herhalde rally hayatında ilk defa bu kadar zor bir parkurda yarışıyorsun, değil mi? Çamuru nasıl buldun?
İlk defa bu kadar çok terledik gerçekten. Ama Hitit de buna benzerdi.
E, klasmanda ne durumdasın?
Onu hiç bilmiyorum. Yani zamanları alamıyoruz çünkü kovalamak istediğimiz arabalar hep arkamızdan start aldığı için alamıyoruz. Ama iyi bir yerde ol- oldu.
Mekanik herhangi bir problem oldu mu şu ana kadar?
Allah şükürler olsun, olmadı.
İnşallah bundan sonra da olmaz. Bol şanslar.
Sağ olun inşallah.
Değerli izleyiciler, bin dokuz yüz doksan bir Türkiye e, Otokros Şampiyonası'nın ikinci müsabakası için Bursa'dayız. Yanımızda Bursa Otomobil Kulübü Başkanı Sayın Sabri Ersavaş var. Sayın Sabri Ersavaş, bugünkü yarış hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Tabii. Ee, Bursa'da düzenlenen ilk yarışımızı e, koşacağız bugün. E, on beş günlük yoğun çalışmalar sonucunda pistimizi hazırladık. E, bin iki yüz metre e, uzunluğunda bir pist. E, tamamen uluslararası standartlara e, havi.
on üç kapı numarasıyla start alıyorsunuz.
on üç numara ile ilgili herhangi bir ön yargım yok. Ee, birçok kişi uğursuzluğuna inanıyor ama ikimiz de uğruna inanıyor. Ben uğurlu olacağı temennisindeyim. Ee, başka bir e, özel uğrum da yok ama her etap başında dua etmeyi ihmal etmem.
İnşallah bitirebiliriz. İlk amacımız o. Ondan sonra biraz puan almanın peşindeyiz. Hiçbir yarış kolay değil, kolay da olmayacak. Şansımıza.